İki takım da yedi faul hakkını doldurduğu için faullerde serbest atış kullanıyor. İbrahim'in şu ana kadar yirmi sekiz sayısı var. Bu kaçan serbest atışları bakalım arayacak mı Fenerbahçe? yetmiş altmış yedi. İbrahim Kutluay görüntüde. İkinci atışı, bunda isabet var. yetmiş altmış sekiz. Son bir dakika yirmi altı saniye. David Rivers. Ona baskı yapan Tyson Wheeler. Şimdi Murat Konuk. İki sayı farklı önde Tofaş. Murat Konuk. Rashard Griffith. Tamer Oyguç savunuyor. Araya girdi. George Gilmore kaptı topu. Şimdi hızlı hücum şansı Fenerbahçe için. George Gilmore. Tyson Wheeler atışını yaptı. İsabetli değil. George Gilmore topa sahip oldu. üç sayılık atış Gilmore'dan, çemberden sekti. Serkan Erdoğan aldı savunma reboundunu. David Rivers. yetmiş altmış sekiz, artık son bir dakikanın içindeyiz. Murat Konuk. otuz saniye süresinin dolmasına on beş saniye kaldı. on dört saniye, on üç saniye, ikili sıkıştırma. David Rivers, Murat Konuk, üç sayılık atış ve basket. Murat Konuk'tan üç sayılık basket. Çok önemli bir basket bu. Bu baskette Tofaş farkı beş sayıya çıkarttı. İbrahim Kutluay, Rashard Griffith karşısında. Faul. Faul yapan Rashard Griffith. Çok önemli bir üçlüktü Murat Konuk'tan Tofaş adına. Az önceki faul pozisyonu bir kez daha görüntüye geldi. yetmiş üç altmış sekiz. beş sayı farklı önde Tofaş. İlk atış isabetli İbrahim Kutluay'dan. yetmiş üç altmış dokuz. Maçta son otuz dört saniye. İbrahim Kutluay ikinci atışını da sayıya çeviriyor. otuz bir sayısı var onun da şu ana kadar. yetmiş üç yetmiş. Faul yapan artık taktik fauller gelecek İbrahim Kutluay. İbrahim'in de dördüncü faulü oldu. üç sayı farkla yetmiş üç yetmiş önde Tofaş. Karşılaşmada son otuz iki saniye. Serkan Erdoğan az önceki faulden sonra yerde. Memduh Öget'e itiraz ediyor bir sportmenlik dışı faul kararı neden vermedin diye. Ve Serkan Erdoğan çok kritik serbest atışlar kullanacak Tofaş'ta. yetmiş üç yetmiş önde Bursa temsilcisi. Türkiye Kupası'nda final müsabakası ve son otuz iki saniye maçta. Müthiş bir tezahürat var tribünlerde. Serkan'ın ilk atışı isabetsiz. Son otuz iki saniye maçta. İkinci atışını kullanacak Serkan Erdoğan.
Oyuna sıcak değil tabii Serkan. İkinci atışında sayıyı buluyor. yetmiş dört yetmiş. Serdar Apaydın. Serdar, şimdi İbrahim Kutluay. Araya girdi Serkan Erdoğan, kaptı topu. Çok önemli bir top kaybı. Hemen faul yaptı Tyson Wheeler. Gerçekten, gerçekten çok önemli bir top kaybıydı. yetmiş dört yetmiş önde. Faulün de David Rivers'a yapılması elbette Fenerbahçe adına dezavantaj. Son on dokuz saniye. Tofaşlı seyirciler ayakta. David Rivers serbest atışlar kullanacak Tofaş'ta. Rivers ilk atışı isabetli. yetmiş beş yetmiş. Fark beş sayı, Tofaş önde. yirmi dört sayı attı bu karşılaşmada David Rivers. İkinci atışında isabet yok. Serdar Apaydın ve topu kenardan oyuna sokacak Fenerbahçe. Son on dokuz saniye maçta. yetmiş beş yetmiş önde olan taraf Fener, e, Tofaş. Şimdi Serdar Apaydın. üç sayılık atış mı kullanacak? Kullanamadı. İbrahim Kutluay'dan üç sayılık atış. İsabetli değil. Rebound mücadelesi. Rashard Griffith. Bu arada bir düdük oyun durdu. Rashard'ın ayağı çizgide. Maçta artık son sekiz saniye. beş sayı farklı önde Tofaş. Kupaya çok yakın Tofaş. Topu pota altından oyuna sokuyor Fenerbahçe. Tyson Wheeler'la İbrahim Kutluay, David Rivers faul. Rivers'ın üçüncü faulü, işte müdahale. Artık karşılaşmada son sekiz saniye sevgili seyirciler. beş sayı farklı önde Tofaş. Bakalım kalan sekiz saniye ne getirecek? İbrahim Kutluay iki serbest atış kullanacak. İlki isabetli. yetmiş beş, yetmiş beş yetmiş bir oldu skor. İkinci ve son atışını kullanacak İbrahim. dört sayı farklı önde Tofaş. otuz iki sayı üretti şu ana kadar Sarı Lacivertli takım adına İbrahim. Bu da otuz üçüncü sayısı. Fark üç sayı. yetmiş beş yetmiş iki Tofaş önde. David Rivers, İbrahim'in müdahalesi bir faul daha. Bu da İbrahim Kutluay'ın beşinci faulü oldu. İbrahim de beş faulle oyun kenarında kaldı. Artık son yedi saniye. İbrahim Kutluay da kenara geliyor. Mustafa abi oyunda. İşte Bursalı seyirciler, işte Tofaş taraftarları büyük bir coşku yaşıyor şu anda Samsun Yaşar Doğu Spor Salonu'nda. David Rivers serbest atışlar kullanacak. Rivers'ın ilk serbest atışı isabetli. yetmiş altı yetmiş iki.
Son atışı David Rivers'ın. Bu atışta da isabet var. yetmiş yedi yetmiş iki. George Gilmore topu hızla rakip alana taşıdı. Gilmore'dan üç sayılık atış ve basket. yetmiş yedi yetmiş beş. Son iki saniye. Son iki saniye. yetmiş yedi yetmiş beş. Murat Konuk, Şemsettin Baş, George Gilmore araya girdi. Gilmore uzun mesafeli bir atış girmiyor. Girmiyor ve karşılaşma sona eriyor. yetmiş yedi yetmiş beş Kupa Tofaş'ın. Türkiye Kupası Tofaş'ın oluyor. Gerçekten müthiş bir heyecan. Son saniyede Gilmore'un kendi yarı sahasından attığı bir top vardı. O girmedi ve Fenerbahçe'yi yetmiş yedi yetmiş beş yenen Tofaş on dördüncü Türkiye Kupası'nın sahibi oldu. İşte Tofaşlı oyuncularda ve teknik yönetimde büyük bir sevinç var. Bu sevinci, bu mutluluğu taraftarlarıyla paylaşıyor Tofaşlılar. Tofaş on dördüncü Türkiye Kupası'nın sahibi. Böylece Tofaş bu kupayı ikinci kez müzesine götürme başarısını elde ediyor. İkinci yarıya çok iyi başladı. yirmi ikiye sıfırlık bir seri yakaladı. Hatta sekiz sayıda öne geçti. Sonrasında Tofaş oyunda dengeyi kurdu. Oyunun son bölümünde müthiş bir çekişme vardı. Karşılıklı basketlerle geçti mücadele. Son bölümde daha az hata yapan Tofaş karşılaşmada gerçekten iyi mücadele verdi. Sarı lacivertliler onları yanlarına çağırdılar. İşte David Rivers bu tip final mücadelelerinin bir geleneğidir. geleneğidir. Fileyi alıyor. Rivers görüntüde bu fileyi bu karşılaşmanın, bu kupanın hatırası olarak saklayacak. Rashard Griffith'in sırtında iki Birleşik Amerikalısı Tofaş'ın Bursa temsilcisinin başarısında onların gerçekten büyük payı var. Az sonra kupa sahibini bulacak.
Murat Konuk, Samsun Valisi Metin İlyas Aksoy ve Federasyon Başkanı Turgay Demirel orada. Oyunculara şiltleri veriliyor şu anda. David Rivers görüntüde fileyi almayı sonunda başardı. Tofaş bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sezonunun Türkiye Kupası sahibi. Tofaşlı seyircilerin coşkusu var. Takımlarına karşılaşma boyunca destek verdiler. Ve onlar da artık kupayı kutluyor. Aynı Tofaşlı oyuncularda olduğu gibi. İki takımın oyuncularına şitleri verildi. Görüntüde Jasmine Repeşa var, Tofaş takımının koçu. Finalist takım olarak Fenerbahçeliler ödüllerini alıyor. Federasyon Başkanı Turgay Demirel'den İbrahim Kutluay görüntüdeydi. Fenerbahçeliler madalyalarını alırken Sarı lacivertli tribünler de onları alkışlıyor. Az sonra Türkiye Kupası, on dördüncü Türkiye Kupası sahibini bulacak. Az sonra on dördüncü Türkiye Kupası Tofaşlı oyuncuların ellerinde yükselecek. Dün yarı finalde Tofaş Beşiktaş'ı, Fenerbahçe Türk Telekom'u yendi ve iki takım finale yükseldi. Özellikle ikinci yarısı müthiş bir çekişmeye sahne oldu final mücadelesinin. Finalin adına yakışan bir mücadele oldu. Ve bu mücadeleyi yetmiş yedi yetmiş beş kazanan Tofaş on dördüncü Türkiye Kupası'nı müzesine taşımayı başardı. Murat Konuk ve Turgay Demirel yan yana.
Tofaşlı oyuncular da madalyalarını alıyor Federasyon Başkanı'ndan. Basın mensupları onların çevresinde. Tribünlerde Tofaşlı seyircilerin büyük coşkusu ve alkışlar arasında Tofaşlı oyunculara madalyaları dağıtılıyor. David Rivers Tofaş'ın başarısında büyük pay sahibi. Turgay Demirel oyuncuları ve son olarak da koç Yasmin Repeşa'ya madalyasını taktı. Az sonra kupa töreni sona erecek. Evet, artık bu uzun ve yorucu maratonun sonuna geldik. Finalde Fenerbahçe'yi iki sayı farkla yetmiş yedi yetmiş beş mağlup eden Tofaş artık kupasını almak üzere. Kaptan Murat Konuk, Başkan Turgay Demirel ve kupa Murat Konuk'un ellerinde yükseliyor. on dördüncü Türkiye Kupası Tofaş'ın. Ben Ender Bilgin, yayında emeği geçen bütün arkadaşlarım adına yeni haftanın sizlere sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum sevgili seyirciler. Hoşça kalın efendim.